En çok sevdiğim şeylerden biri ilk defa hayatımda bir şeyler denemek. Bunların arasında pixel art da vardı ve dedim ki ne videosu çeksem. Discord'umuza girdim, video fikirleri kısmına baktım. Pixel art gördüm birkaç tane. Bu akşam saat 8.30'da yayında olacağım. Çizimlerinizi yorumladığımız bir yayın gelecek. Zaten bahsetmiştim geçenki videoda. Baya akşama kadar 11-12 belki 1-2'ye kadar yayın yapabilirim. Pixel art hakkında hiçbir fikrim var mı? Tabii ki de yok. Umurumda mı? Asla değil. Madem o kadar videoları izliyorsunuz bana bir yardımcı olun. Pixel art yapacağım. Sizce neler çizeyim? Program indirmemiz gerekecek diye düşünüyorum. Bu yüzden aşkım bir tabletimi verir misin ya? Yoktu zaten, doğru.
Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme.
Pixel art boyama oyunları sanırım bu hazır bir şey ve sen direktman üzerine tıklıyorsun gibi düşünüyorum. Bu yüzden de burada Pixel Art Studio for Pixel Art. Allah Allah. Şunu bir indirelim abi. Artık araştırmaya başlayabilirim. Bütün gece Pinterest'te dolaştım, yapılan işleri inceledim, Instagram'da yazdığınız şeylere baktım ve pixel art'ı öğrenmeye çalıştım. Sonra da uyudum. Ne oluyor lan? Tabii şimdi ilk olarak programı açıyorum. Burada oluştur bölmesi çıkıyor. Buradan tıkladığım zaman 32-32 piksel çıkıyor. Tabii burada pikselleri değiştirebiliyorsun. Ben şimdi 32 pikselli bir şey yapacağım. İlk başta alıştırmak amaçlı böyle bir gülen yüz gibi bir şey yapmaya çalıştım. Fakat yuvarlak yapmak çok zordu pixel art'ta. Bu şekilde işte yukarıdan renkleri seçip tak diye koyabiliyoruz. Sonrasında dedim tekrardan bir şey deneyeyim ve bu sefer pizza yapmaya çalıştım. Tabii yukarıda işte renkleri değiştirebiliyoruz. Kendimize özgü renkler de kullanabiliyoruz. Bu şekilde pixel art yapmak aslında çok kısa sürüyor. Yani bunu yapmak 1,5 dakika falan sürdü aslında. İkinci olarak artık biraz daha ayrıntı girmek için 64 pikselli sanırım bu. Onu açtım. Ve bir alev, yani bir alev emojisi yapmaya çalıştım. Burada farklı farklı renkler kullandım vesaire. Bu şekilde yapmak da çok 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 kısa sürdü aslında. Tabii bunları yaptık. Az çok bir fikir sahibi olduk. Şu an artık kendimden biraz daha eminim. Daha mantıklı, daha büyük ve daha uğraşılmış bir iş yapabilirim. Eğer ki hazırsanız gerçek uğraşılmış pixel art başlıyor.
Bu da herkeste yok ya, eskilerde vardır. Evet, şöyle bir çizim oldu. Of, güzel gözükecek mi buradan? Neyse, siz daha demin gördünüz zaten. Böyle gittikçe uzaklaştıkça daha net bir şey olacak. Şu an hiç belli olmuyor, bilmiyorum ama nasıl oluyor göremiyorum. Yani böyle bir çizim oldu. Umarım ki beğenmişsinizdir dostlar. Böyle pixel art'ı yapabileceğimi hiç düşünmüyordum. Yani şöyle, pixel art abi daha böyle benlik mi değil mi konusunda böyle gidip geldim. Pek de benlik değilmiş ama arada yapılabilir. Hani güzel tatlı duruyor. Mantık olarak ben burada aslında normalde çizimi nasıl yapıyorsam onun gibi yaptım. Sadece bazı yerlerde nokta nokta atarak yaptık işte. Zaten bunun mantığı da sanırım bu. Ama bizi geliştiriyor. Şey anlamında, leke anlamında falan geliştiriyor bence. Yani normal çizimlere kesinlikle katkısı olur. Hani siz de böyle deneyebilirsiniz. Bence bayağı zevkli oluyor. Ama 2 saatten sonrası pek sarmıyor sanki. Hadi bitse de gitsek falan. Bu çizim ortalama yani hızlı yaptık ama 2 saat falan sürmüştür galiba. Dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Bu akşam 8.30'da yayındayım. Yüksek ihtimal video yayınlandığında olabilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bye bye. Aman.